Şimdi siz kendinizi baktığınız zaman işte bir muhalefet diliyle konuşuyorsunuz, muhalefet partisisiniz gibi ama bir taraftan da böyle dizilişler, listelemeler yapıldığı zaman Cumhur İttifakı'nın destek unsurlarından biri gibi görünüyorsunuz. Siz nerede duruyorsunuz? Tam nesiniz şu andaki durum?
Biz şu anda tabii muhalefet tarafındayız. Özellikle otuz bir Mart yerel seçimlerinde bizim büyük şehirlerde de kendimiz ayrı aday çıkartmamızla e, fiilen Cumhur İttifakı'na e, aykırı hareket ettik ve Cumhur İttifakı'nın dışında e, yer aldık. Dolayısıyla şu anda muhalefetteyiz ama herhangi bir e, başka zaten ittifak da kalmadı, blok da kalmadı. Müstakil bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonra da e, kesin olarak söyleyebileceğimiz bir şey tabii Cumhur İttifakı ile bir araya gelinmeyeceği, bunu millet de bizden bu şekilde istiyor.
Hmm.
Gittiğimiz yerlerde özellikle bunu vurguluyor.
Öyle mi? Bir daha birliktelik yok mu diyorsunuz Cumhur İttifakı'yla?
İstemiyorlar. Bir daha birliktelik yok olduğunu da özellikle üzerine basarak söylüyoruz.
Böyle karşı taraf yanlış bir adayla gelirse,
Karşı taraf derken işte biz kendimiz adayız.
yani muhalefet bloku sonuçta.
Biz kendimiz kazanmak için tabii çalışacağız.
İkinci.
Kendimiz Cumhurbaşkanı olalım diye milletin desteğine talip olacağız. Cumhurbaşkanı adaylığımızı da ifade ettik. Biz bir kere çünkü Cumhurbaşkanı adaylığında Sayın Erdoğan lehine çekildiğimiz için bir kez daha e, böyle bir şeyin yapılması, Sayın Erdoğan olmasa da başka bir aday lehine de, Sayın Mansur Yavaş lehine de biz çekiliyoruz dersek siyaseten artık tabii e, doğru bir davranış olmayacağını düşünüyoruz. Mantıken de doğru bir davranış olmayacağını düşünüyoruz. Partiler iktidar olmak için, ülkeyi yönetmek için kurulur, bir iddiayla kurulur, bir iddia sahibi olur. Bir kere o dönemin şartları dolayısıyla bir fedakarlıkta bulunuldu ama bir kez daha böyle bir şeyin olmayacağını özellikle ifade ediyoruz. İnşallah hayırlı hizmetler nasip olur.